Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, yine sizler için mükemmel görüntüler getirmiş olduk. Hande Erçel yine hayranlarını sevindirmeye devam ediyor. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinin Dubai görüntüleri herkesi şok etti. Mükemmel paylaşımlar, oldukça güzel görüntüler yine herkes tarafından merakla izleniyor. Evet arkadaşlar, sizler için Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinden gelen şahane görüntüler var ki yine hayranlıkla izleyeceksiniz. Daha da güzel paylaşımlarımız var ki hayran kalacaksınız. Hande Erçel ve Kerem Bürsin sıkı şekilde çalışmalara, çekimlere devam ediyorlar. Kendi projeleri ve mükemmel görüntüleri olacak.